Ee, şimdi memur maaşı görünen o ki yirmi iki bin lira olacak. Yani en düşük memur maaşı yirmi iki bin liraya kadar yükselecek.
Evet.
Ee, bu tabii çok fazla da tartışmaya sebep oluyor. Yani kamuoyunda. Olmasın diye değil. Yani o kısma bu kadar veriliyor. Ee, bu kısma niye, bu kesime niye bu kadar veriliyor diye soruluyor. Hani sonuçta biz aynı yerde yaşamıyor muyuz? Aynı şartlarda yaşamıyor muyuz diye itirazlar var. Ve biliyorsunuz ki yedi bin beş yüz liranın yükselip yükselmeyeceği meselesi hala tartışılan konular arasında. Aslında biraz bu meseleyle de harmanlamak lazım, konuşmak lazım.
Evet.
Şimdi yirmi iki bin lira için ilk teklifi, bu yeni meclis döneminde ilk teklifi getireceklerini söylediler AK Parti hükümeti. Akbaşoğlu'nun açıklaması var bu konuyla ilgili. Şimdi bu konunun yedi bin beş yüz lira özelinde nasıl yansıyacağını düşünüyorsunuz? Yani hani e, TÜİK artı refah payı emekli zammından bahsetmiyorum. Yani burada şöyle bir kıyas yapılacak. Çok basit bir matematikle yapılıyor. Biz burada işin çok teknik detaylarını konuşuyoruz ama vatandaşlar şu şöyle bir e, karşılaştırma yapıyor. Ya diyor ki işte en düşük memur maaşı yirmi iki bin lira kardeşim. Bunun işte üçte biri neredeyse en düşük emekli maaşı. Böyle bir sistem mi olur diye itiraz ediliyor. Bu noktada siz onun birazcık daha artacağını düşünüyor musunuz? Yani yedi bin beş yüz lira meselesinin. Çünkü bu noktada da kalırsa da itirazlar daha da artacak gibi görünüyor. Nasıl yorumlarsınız? Ya bir de mesela Çetin Bey, şu en düşük sistemi çok yanlış bir sistem. Yani bir kesime en düşük şu kadar para verdim sistemi bence hiç adil bir sistem değil.
Evet.
Ee, o da hani işin biraz da siyasi söylem boyutu. Ee, sonuçta hak eden neyse, hak neyse onun verilmesi lazım ama öyle olmuyor şu an.
Evet.
Onu da sormuş olayım size. Buyurun.
<clears throat> Şimdi daha önce de konuştuğumuz gibi Murat Bey, yirmi en, en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olması e, pek çok dengeleri değiştiriyor. Örnek veriyorum, şu anda en düşük en düşük e, memur maaşıyla en düşük emekli aylığı arasında dört bin beş yüz lira gibi bir fark var. Siz yedi bin beş yüz lira hesabı tutup da e, yirmi iki bin lira yaparsanız diğer taraftan bu fark on dört bin beş yüz liraya kadar çıkıyor. Müthiş derecede bir fark ortaya çıkıyor. Yani bir, e, bir tarafa yüzde seksen beş doksanlara varan bir zamla e, çok yüksek bir seviye çekerse, çekerken e, en düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz lirada sabit tutmak çok da e, insaflı bir hareket olmayacak.
Hı hı.
Ee, bu kadar fark olması da aslında bir sosyal devlet açısından da doğru bir şey değil zaten. Yani tamam, emekli maaşı e, çalışanlara göre düşük olabilir. Olsun ama ha, bu kadar da fark olmasın. Şimdi o yirmi iki bin lira, evet tabii tabii müthiş derecede bir şey.
Üç katı. Üç katı oluyor.
Zaten bakın e, E Y T konusunda da konuştuk hep. E, şeyler, E Y T'ye başvurmayanlar emekli sandığı çalışanlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Emekli sandığı çalışanlar emekli olmak istemiyor. Çünkü çalışırken bu kadar para alıyor. Emekli olduktan sonra aldığı para neredeyse yarıya düşüyor. Daha da az aşağı düşüyor. Dolayısıyla buradan şunu, şu belli oluyor zaten. Emekli ile çalışan arasında müthiş bir fark olursa kimseyi de zorla emekli edemeyeceğinize göre emeklilik bir e, tercih sebebi olmayacak. Yani emekli gelen emekli olmak istemeyecek.
Yani mem memurların emekliliğini kastediyorsunuz. Ee, önemli bir noktaya değiniyorsunuz.
Evet.
Çünkü sonuçta bir sürü atama bekleyen, sınava girip atama bekleyen e, ins- yani vatandaşlar var.
Evet.
E, normalde bu işin normali şudur. İnsan hayatında yani bir vatandaş memur olmuştur, çalışmıştır, e, işte artık emekliliği gelmiştir. Ne yapması lazım? Emekli olması lazım, değil mi? Niye emekli oluyor? Yerine bir başkasının gelmesi için. Yani e, özellikle şu yaşadığımız teknoloji çağında e, maalesef yani bunu da eleştirmek zorundayım. Bazı kurumlara gidiyorum. E, yani bilgisayar kullanımı e, ile uzaktan yakından alakası olmayan, gerçekten yani oradaki sistemi, işleri yürütemeyecek durumda olan birçok memurun hani çalıştığını gözlemlediğimiz ve bu noktada bilgisayar kullanmayı çok iyi bilen, işleri daha hızlı yapabilecek kişilerin hala bekletildiğini gördüğümüzde e, can sıkıcı bir nokta oluyor. Ama tabii burada emekli olmayan memura da kızamıyoruz. O yaşı gelmiş halde emekli olmayan memura da kızamıyoruz. Çünkü Bakan Vedat Bilgin'in kendi ifadesi var. Diyor ki, demişti ki daha hatırlarsanız, işte en düşük memur maaşı on üç bin lira, neredeyse yarı yarıya düşecek. Niye emekli olsun ki gibi <laughs> bir ifade kullanmıştı. Ee, böyle garip bir sistem döngüsünde ilerliyoruz. Yani nereye kadar bu şekilde gider bilemiyoruz. Ama işin de gerçek boyutu bu. Gerçekliği, böyle bir gerçekliği de var. Şimdi peki son